Herkes seni sen zanneder. Senin sen olmadığını bile bilmeden. Sen bil. Seni ben geçerken derim ki saat sorduklarında onu o geçiyordur. Kimse anlam veremez. Tamir ettirmedin gitti derler şu saati. Ettirmek istiyor musun demezler. Bir bozuk saattir yüreğim. Hep sende durur. Zamanı durdururum yüreğimi sensiz geçtiği için. Akrep yelkovana küskündür. Şu bozuk saat çalışsa benim için ölümdür. Bil ki akrep yelkovanı geçerse atan bu yüreğim durur. Bırak, bırak bozuk kalsın. Hiç değilse bir bozuk saattir yüreğim hep sende durur.